Hepinize merhabalar arkadaşlar. İki tane emoji birleştirip bir tane emoji yapmak istiyorsanız bunu deneyin. Emoji Kitchen. Bakın burada. Geliyorsunuz ve burada başlayına basıyorsunuz. Basamadım. Bakın mesela böyle bir örnek falan veriyor. Rastgele sırala diyorum. Bakın böyle. Bakın böyle şeyler var. Mesela kaka. Bakın. Çok güzel. <laughs> Kaka ve balkabağı. Balkabağı kaka. Bu arada arkadaşlar sizin için deneyebilirim. En sevdiğiniz şeyleri buraya koyup sizin için deneyebilirim. Ekran görüntüsü alıp yapabilirsiniz. Bakın mesela romantik kaka var. Ayı. <laughs> Şurada var. Ay ayı. Unicorn. Oha. <laughs> Çok tatlı. Değil. Kakayı lütfen değiştirelim. <laughs> Kaplumbağa yaptım. Aa, çok güzel oldu. De Flamingo. Oha, sanki uçacak gibi. Domuz da çok tatlı oluyor. Domuz zaten normalde de tatlı. Bakalım böyle var. İstediğiniz şeylerden deneyebiliriz. Bakın mesela böyle bir şey çıktı. Aktiviteler ve etkinlikler var. Bakın mesela böyle. Hemen hayvanlara giriyorum. Ve şöyle bakın. Semboller var. Bakın müzik böyle. Böyle bir şey var. Adını unuttum. Büyücülerin kullandığı. <laughs> Tekrar söylüyorum bu arada. En sevdiğiniz adını unuttum. Emojileri böyle bana söyleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi bakın böyle yapabilirim. Bakın orada sallıyorum. Ha bakın şu tatlış oldu. Şu nasıl? He, ikisi de aynı değil. Bir tanesi daha çok kötü. Nazar boncuğuna.